Bu kadar coşkulu, bu kadar inançlı bir taraftar grubu yoktu. Bütün bunları birleştiği zaman evet, Fenerbahçe kenetlendi ve geliyor abi. Bence bu saatten sonra sadece kazanmayı bekliyor. Galatasaray'da bir o kadar karışmış vaziyette. Avrupa'da böyle oynayamazsın. Beşiktaş'a öne geçti ve kaybetti. Onların da öyle bir problemi var. Ve kimsede heyecan yok abi. Kazanmayı en iyi bilen dünyadaki belki de bir numaralı teknik adam abi. Şöyle söyleyeyim yani orada tabii bu galibiyetler önemli ama bence rüzgar tersine döndü. Ya bir kere bitsin o maç. Yani Galatasaray'ın eleneceğini, Fenerbahçe'nin yola devam edeceğini düşünüyorum. Metod'a hoş geldiniz. Bu hafta hem Avrupa Kupalarının rövanşları var hem de artık yüzyılın derbisine sayılı saatler kaldı. Bakalım o maçın altından nasıl kalkacağız. Çağatay nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Gayet iyiyim, teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam hızlıca giriyorum.
Gir.
Konular üst üste. Dediğiniz gibi yüzyılın derbisi diyoruz. Artık oraya da çok yaklaştık. Gitgide nabız hızlanmaya başladı. Süper Lig'deki son 7 maçından galip ayrılan José Mourinho, Nisan-Mayıs 2012 arasındaki süreçten, yani Real Madrid'in başındaki süreçten bu yana ilk kez üst üste 7'lik galibiyeti aldı. Fenerbahçe'de işler yolunda gidiyor gözüküyor. Kasımpaşa'yı 3-1 mağlup etti. Ne diyorsunuz hocam?
Şöyle söyleyeyim yani orada tabii bu galibiyetler önemli ama bence rüzgar tersine döndü. Yani Fenerbahçe camiası 10 sene 11 sene şampiyon olamamanın vermiş olduğu o stres, o baskı. Sezon başı Jose Mourinho gibi çok önemli bir isim fakat oynanan oyun ya bu sene de olmayacak galiba. İşte takım iyi değil, kötü oynuyor falan cümlelerinden en son maça bakıyoruz. Müthiş bir taraftar. O eski günlerdeki gibi maçın içinde olan bir taraftar grubu ve 12 numara derdi ya kendine Fenerbahçe taraftarı.
Hı.
12 numaranın geri dönmesi. Yani artık herkes inanmaya başladı. Bak 6 puan geridesin. Rakibinle deplasmanla oynayacaksın. Buna rağmen Fenerbahçe taraftarı ve camiası şu anda tamamen şampiyonluğa inanmış vaziyette. Dolayısıyla da bu ister istemez sahaya da yansıyor. Jose Mourinho efekti yavaş yavaş kendini göstermeye başladı galiba.
Gerçekten öyle mi hocam? Peki futbol tarafında ne düşünüyorsunuz? Futbolun hani kazanarak ilerliyor Fenerbahçe.
Hı.
Yeterli mi? Yoksa taraftar daha fazlası bekliyor mu?
Bence bu saatten sonra sadece kazanmayı bekliyor. O kadar uzun bir süre oldu ki Fenerbahçe tarihinde böyle bir zaman aralığı yok. Dolayısıyla da kimse artık yani işte biz önde oynayalım, baskı yapalım, 5 gol falan yok abi. Kazanalım, şampiyon olalım. Yani ve bu oyunun da profesörü, üstadı Jose Mourinho.
Sanırım.
Kazanmayı en iyi bilen dünyadaki belki de bir numaralı teknik adam abi. Bunu da Avrupa maçlarında görüyoruz. Özellikle eleme maçlarında. Bak Anderlecht'i ne yaptı? 3-0 bitti maç.
Hı.
Hiç savunmadan ödün vermeden oynuyor. Hiç risk almıyor. Elindeki bir iki tane çok önemli silaha güveniyor ve onlarla da skoru buluyor. Doğru oynuyor abi. Herkes de bunu kabul etmeye başladı.
O zaman Avrupa maçını da içeri katarak söyleyeyim hocam. 3 günde 13'ünde ve 16'sında oynadı Fenerbahçe. İçeride önce Anderlecht, arkasından Kasımpaşa ile oynadı.
Hı hı.
6 gol attı, sadece bir gol yedi. Şimdi önümüzde de bir Anderlecht deplasmanı olacak Avrupa turu açısından. Ligde ise söylediğiniz gibi yüzyılın derbisi diyoruz. Çünkü bu maçta sanki çözülecek gibi gözüküyor bazı işler ya da iyice karışacak gibi duruyor.
Arap saçına da dönebilir iş. Yani şöyle, ilk maç bittikten sonra Jose Mourinho da dahil, oyuncular da dahil biz sadece ilk 45 dakikayı kazandık dedi. Bu son derece önemli. Yani hiç kimse turu cebinde keklik görmüyor. Oraya da o şekilde gidilecek. Orada da işin savunma tarafı bence çok dikkate alınıp çok büyük, yani bir kaza olmadan Fenerbahçe orada tura atlayıp dönecek. Bu böyle gözüküyor. Yani çok çok büyük bir sürpriz olması lazım. Oyun belli olmaz. 10. dakikada bir oyuncu atılır, bir şey olur. Riske de girebilir ama çok buna izin vermeden Fenerbahçe oradan istediğini alarak döner. Çok geniş bir kadrosu var. Rotasyon yapma şansı çok fazla hocanın. Ya bu haftaki yedek kulübesine bak. 8 tane oyuncu eksik, bir tane cezalı yedek kadro şampiyonluğa oynar. Fenerbahçe'nin yedek kadrosu bu ligde ikinci falan olur ya. Oralarda gezer yani, öyle söyleyeyim. Bu büyük avantaj. Mesela Okan Buruk'un elinde böyle bir kadro yok. Okan Hoca'da bu kadar geniş, alternatifli bir kadro yok. Onun zorluğunu yaşıyor. Oraya geldiğimiz zaman konuşuruz, Galatasaray'a geldiğimiz zaman. O anlamda da hakikaten Fenerbahçe adına işler son derece iyi gidiyor.
Zaten eksiklere rağmen 3 günde çıkan bu iki galibiyet biraz da havayı değiştiren oldu sanki hocam. Yani bir yandan bakıyoruz gelen transferlerde Talisca hem ligde hem kupada katkıda bulundu bir şekilde.
Hı hı.
Ya da işte Skriniar savunmada resmen o liderlik özelliğini sadece iki maçta gösterdiğini, taraftara kendini inandırdığını görüyoruz.
Aldı onu ele. Aynen.
Bir de dediğimiz gibi bu kadar eksiğe rağmen iki maçtan böyle çıkınca taraftar şu anda ileri daha pozitif bakıyor herhalde.
Yani 3-4 tane stoperin sakat. Kasımpaşa maçına bakıyorsun. Avrupa maçında da öyleydi. Amrabat göbekte stoperde oynuyor. Solda Levent Mercan oynuyor. Yani aslında ikisi de stoper değil. Ama üçlüyü aslında tek stoperle oynuyor. İki tanesi başka mevkilerin oyuncusu olmasına rağmen sistem işliyor. Sistem devam ediyor. Mesela ortanın göbekte Fred'le Mert oynadı. Mert de oranın oyuncusu değil, Mert Hakan. Ama bir şekilde maç gene çok fazla aksamadan da olsa devam edebiliyor. Bu son derece önemli. Yani eksik meksik fark etmiyor. Sistemi hoca yavaş yavaş oturtturdu. Oyuncular bunu kabul etmeye başladı. Taraftar ve artık basın da bunu kabul etmeye başladığı için hakikaten işler yolunda gidiyor. Yani şu anda Jose Mourinho geldiğinden beri bence en mutlu günlerini yaşıyor.
Hocam isterseniz işlerin yolunda gittiğine dair 3 tane farklı rakam vereyim size.
Hı hı.
Bunlardan ilki, geçen sezondan bu yana Süper Lig'de en fazla gol atan iki Türk oyuncudan biri Fenerbahçe forması giyen Oğuz Aydın.
Hı hı.
O orada sanki bir yerleşti, yerini buldu gibi ince ince zaten yaptığı hareketlerle de kendine olan inancını da gösteriyordu diyelim.
Diğeri de Fenerbahçe taraftarı sezon başında En-Nesyri transferinden çok mutsuzdu. Hem parasından dolayı, yani ücretinden dolayı, hem de formundan dolayı. Ama gitgide En-Nesyri'nin de bir anda gol adama dönüştüğünü görüyoruz.
<laughs> Gol adam güzel.
Üstelik bir de şöyle bir durum var yani.
<laughs> Evet.
Fenerbahçe taraftarı Dzeko'yu tercih ediyordu. En-Nesyri olsa bile sanki ya Dzeko oynamalı lazım derken şimdi bakıyoruz ikisi birden çok büyük katkı veriyor. Rakama geçeyim. Bu sezon Avrupa'nın 10 büyük liginde Yusuf En-Nesyri'den daha fazla maçta, yani bir maçta 2'den fazla gol atan tek oyuncu Harry Kane. 6 maçta 2 gol atmış. En-Nesyri 5 maçta ikişer gol atmış. Edin Dzeko'ya baktığımızda bu sezon resmi maçlarda yaptığı 5 asistin 4'üyle Yusuf En-Nesyri'yi attırmış. 5'in 4'ü oraya.
Hoca ikiliye döndükten sonra ki az önce içeride de konuştuk. Hani baktı ligi tanıma süresi falan, lige baktı öyle bir. Ya dedi tek forvet değil, burada dedi iki tane de oynasak olur. Hoca çünkü çok iki forvet oynamayı seven bir daha önceki yıllarda yapısı yok. İkili forvete döndü. Dzeko bir santrafor gibi oynamadığı için yani farklı bir oyuncu, 40 yaşına gelmiş bir oyuncu, büyük saygı duyuyorum. Hakikaten o saygıyı da hak ediyor. O da eleştirildi biliyorsun.
Tabii.
Ya zaman zaman o da eleştirildi ama şu anda bakıyorsun her şeyi yapıyor. Yani bir forvet gibi değil, orta sahaya geliyor. Orta sahada top alıyor. Bu sefer orta saha bir kişi kalabalıklaşıyor. Çok ayağı yumuşak, iyi, ince paslar verebiliyor. Gol özelliği olan bir oyuncu En-Nesyri'yi de rahatlattı. O bu şekilde gezdiği zaman rakip savunmanın dengesi bozulduğunda En-Nesyri de o istediği boşlukları buldu. Ve gol vuruşları da çok iyi olan bir oyuncu. Şu anda taraftarın sevgilisi olma yolunda ilerliyor. Sezon başında o eleştirilere gelince ben de onlardan biriydim. Ben de bir soru işaretiyle bakıyordum. Oyununu çok beğenmiyordum ama hepimizi dedi ki beklemeniz lazımmış, biraz sabretmeniz lazımmış. Hatta dün Jose Mourinho da söyledi onu. Evet, beklemek gerekiyormuş ve dolayısıyla da şu anda çok iyi gidiyor. Yani En-Nesyri çok büyük bir koz haline geldi, çok büyük bir silah haline geldi.
Evet hocam, sezon başı yapılan transferlerden verim alınmaya başlandı. Bu bir artı. Devre arası transferleri iyi transferler olduğunu çok kısa zamanda gösterdi. Bu başka bir artı. Takım zaten kazanma alışkanlığını kazandı diyoruz. Jose Mourinho'nun kendi kariyerine baktığımızda da 10 senedir böyle bir serisi yok. Şimdi buradan da şeye geçeceğim. Maç sonrası açıklamalar hocam. Acun Ilıcalı dedi ki dünyanın en büyük spor kulübüyüz. Kenetlendik geliyoruz. Şimdi arkada bunları biriktirdiğimizde tabii yukarıda da böyle yankı buluyor. Ne diyorsunuz?
Atletik Bilbao maçından sonra TRT'de yorum yaparken canlı yayında şunu söylemiştim. Evet, maç kaybetmek üzücü ama Fenerbahçe bugün taraftarını kaybetti. Bu daha büyük bir sıkıntı diye öyle bir cümlem olmuştu. Şimdi Fenerbahçe o taraftarı fazlasıyla geri kazandı. Camia senin de Acun'un da söylediği gibi birleşti. Taraftar mutlu, taraftar oyunun içine dahil oldu. Bak uzun zamandır yoktu bu. Yani bakıyorsun geçen sene bile gümbür gümbür giderken işte 19'da 19 yapıldığı dönemde bile bu kadar coşkulu, bu kadar inançlı bir taraftar grubu yoktu. Bütün bunları birleştiği zaman evet Fenerbahçe kenetlendi ve geliyor abi.
Evet hocam, o zaman biz de Şimdi hakem tarafına geçeceğim. Burada bakıyorum hakem tarafına nasıl geçeceğim? Yapılan açıklamayla ilgili geçiyorum. Yabancı hakem mi, yerli hakemi tartışmaları var. Acun Ilıcalı'nın açıklamalarından bir parça aldık. Diyoruz ki hakemlik bir pozisyon bu maç özelinde söyledi. Derbi için başkanımız gerekli açıklamayı yaptı. Söyleyeceğim şu olabilir. Rakip takımdan da Sayın Hatipoğlu yabancı hakem konusunda sıcak baktıklarını söylemişti. Okan Buruk da teknik direktör yabancı hakem konusunda sorun olmadığını söylemişti. Maruf Güneş'ten açıklama gelmişti. Rakip takım sıcak baktığını söylüyor. Biz de sıcak bakıyoruz. Takdir federasyonumuzun.
Acun Ilıcalı bu konularda gayet iyi bir şekilde orayı işledi. Yani söyleyeyim orada yavaş yavaş son zamanlarda üslup daha da yumuşayarak falan ama istediklerini almaya başladı. Çünkü öyle bir yere getirdi ki olayı, hani yabancı hakem, Galatasaray yabancı hakem istemezse eğer, bakın gördünüz mü Türk hakemlerle maçı kazanıyorlardı. Ondan dolayı istiyorlara falan gelecek iş. Yani topu Galatasaray'a bıraktı. Şimdi top Galatasaray'da. Çünkü bildiğim kadarıyla federasyona resmi müracaat yapılması lazım. Fenerbahçe yapar, Galatasaray yapmazsa yabancı hakem olmuyor.
Hı hı.
İki taraf da isterse eğer oluyor. Bugün de artık pazartesi, dolayısıyla bir an evvel bu işin hallolması lazım ki. Kimi getireceksin öyle 3 günde bir gidip de hani pat diye bir hakemi bulup getiremezsin oradan. Bahsedilen birkaç tane isim var. Ha ben kendi düşüncemi söyleyeyim. Böyle bir derbinin altından şu anda kalkabilecek bir Türk hakemimiz yok. Hangisi olursa olsun. Dolayısıyla da yabancı hakem gerekiyor. Bir yabancı hakem gerekiyor. O da inşallah iyi maç yönetir. Yani yabancı hakem gelecek de iyi yönetecek diye de bir şey yok. Onda da bir arıza çıkarsa tam yandık ondan sonra söyleyeyim.
Gerçekten hocam göreceğiz diyelim. Yavaş yavaş Galatasaray'a geçelim. Ben size tekrar Avrupa maçlarıyla ilgili tahminlerinizi de soracağım. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Hocam Galatasaray tarafına geçtiğimizde Galatasaray bugün Çaykur Rize deplasmanında inanılmaz kritik bir karşılaşmaya çıkacak. Kazanıp 6 puanlık farkı korumak istiyor. Ardından Fenerbahçe'yi içeride ağırlayacak. Tabii arada bir de Avrupa maçı var. Onu da söyleyelim.
Şimdi işin psikolojik tarafından baktığımda Fenerbahçe ne kadar birlikte ve bir aradaysa ve moralliyse Galatasaray'da bir o kadar karışmış vaziyette.
Bir panik var mı hocam?
Aynen öyle. Yani ciddi bir panik var. Ha bu belki kadronun işte bu sakatlıkları olsun, transferde beklenen işte oyuncuların gelmemesi olabilir ya da gerekli takviyeler yapılmadı düşüncesi de olabilir. Ama Jose Mourinho için söylediğimi Okan Hoca için söyleyemem. Yani kadroya baktığı zaman işi çok zor. Yani kimi işte sağ bek başlatıyor Kaan, stopere geçiyor, stoperden ön libero'ya geçiyor, Barış sol açık başlıyor, sağ beke geçiyor falan. Oyun içinde birçok şey değiştirmek mecburiyetinde kalıyor. Yani işin doğrusu nedir abi? Sol açığın sakatlandı mı yedeğini koyarsın. Ama öyle bir elinde kadro yok hocanın. Dolayısıyla da bu kadro çok da maç oynadığı için yavaş yavaş yorgunluk, işte sakatlıklar falan temposu düştü. Ben sana söylüyorum, Galatasaray 3-4 haftadır kötü oynuyor.
Bunu da dile getirdim. Böyle oynamaya devam ederse puan kayıpları da gelecek diye konuştuk. Ha, bir de realiteye bak. Aslında 6 puan önde. Değil mi?
Evet.
Rakibinle de kendi sahanda oynuyorsun. Büyük bir avantaj. Orada binlerce Galatasaray taraftarı olacak. Ya bir panik yapması gereken bir durum yokken ama gördüğüm ve içeriden gelen haberler öyle bir sıkıntının olduğu, bir telaş, bir panik. Özellikle Avrupa'daki bu son maç ciddi şekilde moralleri bozdu. Bilmiyorum yani Galatasaray'ın ve Okan Hoca'nın en kritik bir haftası diyebilirim. Özellikle Okan Hoca adına işte Rize, AZ, ondan sonra Fenerbahçe derbisi, sonraki salı günü belki de Okan Hoca olmaz.
Bir hafta çok kritik diyorsunuz.
Bak bir hafta Okan Hoca'nın teknik direktörlük Galatasaray'daki kariyerinin en önemli bir haftası.
Ben size söyleyeyim o zaman. 13'üyle yani 13 Şubat'la 23 Şubat arasında Galatasaray'ın oynaması gereken maçlar şunlardı ki oynanan bir maç var.
Hı hı.
AZ Alkmaar 4, Galatasaray 1, 13'ünde oynandı. Bu akşam Çaykur Rizespor Galatasaray, arkasından Galatasaray, AZ Alkmaar ve Galatasaray Fenerbahçe. 10 gün içinde bu 4 karşılaşmayı oynayacak Galatasaray ve Okan Hoca için gerçekten belirleyici olacak diyorsunuz.
Ya Okan Hoca'yı şu konuda eleştiririm. Yani bunu geçen hafta da konuştum. Avrupa'da böyle oynayamazsın. Avrupa'daki oyun bu olamaz. Niye? Ben işte çıkacağım, ayağa pas yapacağım, ön alanda basacağım, işte sürekli hücum yapacağım. Yaptın, ne oldu? Ne derler ona? Kopenhag'a elendin, değil mi? Geçen bu sene sezon başında Young Boys'a elendin. Young Boys 0 çekti Şampiyonlar Ligi'nde. Riga'da gittin, işte gol atamamış takımdan 2 tane yedin. Dinamo Kiev'den 3 tane yedin. Ya hocam Avrupa'da işin savunma tarafını ihmal ettiğin zaman bu ciddi şekilde canın yanıyor. Bunu söylemiştim. Aynısı başına geldi.
Hocam
4 oldu, daha da fazla olurdu maç.
kazandığı maçlarda da sıkıntı yaşadı aslında. Kazandığı maçları biz burada evet çok büyük zaferlerdi. Tottenham maçı son saniyede el değiştirebilirdi. Trabzonspor maçı son saniyede el değiştirebilirdi.
En iyi maçı bak bir dakika, en iyi maçı Tottenham maçı, muhteşem bir maç oynadı dedik değil mi?
Ama şunu unutuyoruz.
Ama gidiyordu maç.
O maçta bu arada Tottenham'ın da yarım saat eksik oynadığını da hatırlatalım.
Hatırlatalım aynen öyle. Ki baktığın zaman bu sene oynadığı en işte Okan Hoca'nın da tabiriyle tadı damağımızda kaldı dediği maç. Ama hocam tamam, işin ofansif tarafı tempo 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 da bu takımın dinlenmesi lazım. Bu takımın oyunun içinde belirli bölümlerde topu böyle dolaştırıp ayağında tutup dinlenmesi lazım. Bunu yapmazsan karşındaki takımların hepsi o Riga'da oynadığın takımda dahil senin kalene gelir. Ve sıkıntı yaşarsın. O sıkıntıları da yaşıyor. Yani oradaki problem o. Biraz daha kompakt, biraz daha sabırlı ve dengeli oynaması lazım Avrupa'da.
Evet hocam, Hasan Hoca da burada aslında Galatasaray'la ilgili konuşurken şunu söylemişti. Yunus ve Barış her ne kadar çok fazla ileri çıkıyor ve rakibi hırpalıyor gibi gözükse de aslında kendi takımını da hırpaladıkları zamanlar oluyor. Çünkü her hücum kaleye doğru yönelik bir şekilde sonlanmıyor demişti. Şimdi hocam buraya bakıyorum. Bugün Galatasaray'da eksik olarak sakatlarda Yunus Akgün, İsmail Jakobs ve Morata eksik olacak. Mauro Icardi zaten uzun zamandır yoktu.
Hı hı.
Bugünkü beklentiniz nedir hocam Çaykur Rizespor Galatasaray maçında?
Zor maç. Yani orada Rize'nin en son Fenerbahçe maçını daha canlı tabii izledik. Bayağı etkili bir takım. Yani ön bölgesine falan baktığın zaman orta sahası falan Anadolu'nun iyi takımlarından bir tanesi. Biraz da moral bozukluğu var.
Yani ilerideki oynayacağı iki maçı da etkileyecek bir oyun bu. Ben söyleyeyim bu gece. Bu geceki puan kaybı AZ maçına da yansır, derbiye de yansır.
Bu arada Çaykur Rizespor'da da Samet Akaydın ve Varesinovic olmayacak. Onları da söyleyeyim. Onlar da cezalı.
Hı hı. Yani o bir şekilde onları telafi eder. Veresanovic bu sene geçen seneki kadar iyi oynamıyor zaten. Samet yeni gitmişti. Çok Sametlik bir maçta olmayabilir. Orayı bir şekilde tolere eder diye düşünüyorum ben İlhan Palut.
Evet hocam.
Ha, maçla ilgili de şunu söyleyeyim. 3 ihtimalli maç. İnan kestiremiyorum. İnan kestiremiyorum. Yani o mu olur bu mu olur? Ama gollü olur gibi geliyor. İki tarafında gol atacağı bir maç olur gibi geliyor bana.
Zor maç olacak diyelim. O zaman sizden bir de hem Fenerbahçe'nin hem de Galatasaray'ın hafta içindeki Avrupa maçları ile ilgili tahminlerinizi alalım.
Şunu söyleyeyim. Fenerbahçe turu atlar. Galatasaray kazanır belki ama turu geçeceğini düşünmüyorum. Yani Galatasaray'ın eleneceğini, Fenerbahçe'nin yola devam edeceğini düşünüyorum.
Peki hocam, Beşiktaş-Trabzon maçına geçmeden önce bu senaryoda hafta sonu maçta neler yaşanır?
<laughs> Güzel. Ya bir kere bitsin o maç. Tamam mı? En önemli tek isteğim o. Sağ salim oynansın ve bitsin o maç. Sakin kalan bence büyük avantaj sağlayacak. Tahrik olmayan, işte fazla motivasyon da zararlıdır biliyorsun. Rakibinin birbirlerini germek için uğraşacaklardır o tuzağına düşmeyen. İstediğini alır. Ben Jose Mourinho'nun oradan maçı kitleyip en azından bir beraberlikle çıkacağını düşünüyorum. Bak en azından bir beraberlik alır. Yenileceğini çok düşünmüyorum Galatasaray'a.
O zaman sezon sonuna kadar inanılmaz bir çekişme izleyeceğiz.
Devam eder. Bence öyle olacak. Yani iş ki Galatasaray'ın deplasmanlarda daha zor maçları olduğunu düşünürsek beraberlik Fenerbahçe için kötü olmaz. Bunu hep söylüyorum, yine söylüyorum.
Diyelim ve o zaman hocam lig tablomuzun en üstündeki iki takımı şöyle birazcık bırakalım. Biraz aşağılara geçelim. Beşiktaş-Trabzonspor mücadelesi vardı.
Hı hı.
Hocam Beşiktaş için yeni bir durum var. 2 aydır ligde kaybetmiyor. Trabzonspor için de değişmeyen bir durum var. Trabzonspor deplasmanda kazanamıyor.
Yani şunu söyleyeyim. 3 derbide öne geçti ve kaybetti Şenol Hoca. Galatasaray'a da öne geçti deplasmanda. Fenerbahçe'ye kendi sahasında öne geçti. Beşiktaş'a öne geçti ve kaybetti. Onların da öyle bir problemi var.
Rakamsal olarak vereyim mi hocam?
Ver.
Bu sezon Süper Lig deplasmanlarında oynadığı 11 maçı kazanamayan Trabzonspor kulüp tarihinin tek sezondaki en uzun galibiyet hasretini yaşıyor deplasmanlarda.
Yani işin deplasman tarafı öyle. Fenerbahçe'yle içeride oynadığı maçta da beceremedi. Yani öne geçmesine rağmen maçı bitiremedi. Ben onu falan ya bunlar takımların başına gelir, ona üzülmedim. Beşiktaş Trabzonspor maçı derbisi var ve kimsede heyecan yok abi. Benim asıl üzüldüğüm bu. Bu iki takım şampiyonluğa oynamalı. Bu iki takımın oynadığı maç şampiyonluk yarışını etkilemeli. Böyle biz bir hafta heyecanla ya acaba maç ne olacak demeliyiz. Hangisi işte avantaj sağlayacak falan.
Kasım ayında ligden kopuyorlar. Dolayısıyla da ligin kalitesini, rekabetini, her şeyini de heyecanını da maalesef etkiliyor. İnan bana kimsede heyecan yoktu ya. Tabii Beşiktaş Trabzon oynuyor abi yani. <laughs>
Kesinlikle haklısınız. Sizi şöyle haklı çıkaran bir şey yaşadım. Biz kardeşimle maçtaydık. Maçtan çıktık. İşte eve dönmeden önce çarşıya bir oturalım bakalım orada durumlar nedir diye. Oradaki çevredeki arkadaşlar, maça gittiğimizi bilen arkadaşlar mesela önce şeyi sordu. Maç kaç kaç bitti ya da maç nasıldan ziyade Arroyo ya da Ricardo oyuna girdi mi diye sordu. Mesela en büyük heyecan Beşiktaş taraftarı için oydu.
Mesela bak çünkü artık önümüzdeki yıl neler yapabiliriz'i düşünmeye başlamış, anladın mı? Ve bu çocuklar da genç, gelecek vadeden işte önümüzdeki yıllar düşünülerek alınmış oyuncular olduğu için taraftar onu merak ediyor.
Kesinlikle.
Skoru falan değil ya da takımın ne oynadığını değil. Yani hakikaten iki taraf adına da üzücü ya. Umarım önümüzdeki yıl ikisi de yarışın içinde olur. Olsun ki işte en azından sadece iki takıma kalmasın iş. Sürekli iki takımın yarıştığı bir ligden de keyif alamazsın.
Hem keyif tarafı var hem gerginlik tarafı var.
Ve işin bir de gerginlik tarafı fazla oluyor bu sefer yani ikisi sadece kafa kafaya kaldığında.
Evet hocam. Maça dönüp baktığımızda yani size şöyle enteresan bir rakam daha vereceğim. Bu sezon ligde 6 asist yapan Arthur Masuaku Süper Lig kariyerinde bir sezondaki en yüksek sayısını tekrarladı. Masuaku parlamaya başladı. Yani gönderilecek mi, kalacak mı?
Ya bir ara taraftarla sıkıntı yaşadı etti falan ama iyi oyuncu.
Sıkıntı yaşadı, ıslıklandı derken o da şimdi bambaşka bir hikaye yazmaya başladı.
Vallahi iyi oyuncu. Ben hep beğeniyordum, yine söylüyorum. İşin ofansif tarafında belki de Türkiye Ligi'nin en iyi sol kanat oyuncu, sol beki, kanat beki. Çünkü bütün bir kanadı kullanıyor. Dolayısıyla da rakam Beşiktaş adına son derece sevindirici. Tabii orada sıkıntı şu, yani Immobile oyunda olmadığı için aslında belki Masuaku'nun ya da diğer oyuncuların da artar şeyi, asist sayısı. Immobile biraz oyunda olmak zorunda. Oyunun içinde ben göremiyorum onu. Dolayısıyla yani bir de şeyde Mario'da sol çizgide başlayıp hep bir içeriye girdi. İki tane oyuncu yoktu neredeyse Beşiktaş takımında. Yani bunları bir şekilde hoca görüyordur eminim ki Solskjaer. Oralara bir takım takviyeler yapacaktır. Ya da bu oyuncuların performansını yükseltecek, bilmiyorum.
Hocam son iki maçta Mario'nun performansı ile ilgili mesela daha iyi olduğu söyleniyor. Katılıyor musunuz? Ne diyorsunuz?
Ya o bölgede solda çizgide oynadığı zaman olmuyor. Yani onun oynayacağı yer çok orası değil. Dolayısıyla çok içeri giriyor. İçeri girmeyi seven bir oyuncu olduğu için bu sefer orada bir kişi eksik kalıyorsun ve kanat oyunları Beşiktaş'ta mesela Muçi ondan çok daha bence orada başarılı. Muçi'ye yazık oluyor Mario'yu oraya koyduğun zaman.
Katılıyorum hocam. Benim bu haftaki sorularım şimdilik bu kadardı hocam. Önümüzdeki hafta çok büyük bir maç göreceğiz.
Ne konuşacağız acaba önümüzdeki hafta?
Yani arada ya önümüzdeki maça odaklanıyoruz ama arada da bu arada çok önemli iki tane maç var.
Evet.
Bu akşam Galatasaray'ın lig maçı var. Gerçekten neler olacak? Bir haftada neler değişecek göreceğiz.
Bakalım, hayırlısı inşallah, her şey güzel olsun da ve kavga dövüş olmasın. Aman herkes sakin olsun. Bunun bir oyun olduğunu lütfen hiç kimse de unutmasın. Yani sonuçta hayat devam edecek.
İnşallah hocam, ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Evet.